Merhabalar. Bugün yirmi dört Ekim Birleşmiş Milletler Günü. Bu özel günle ilgili üniversitedeki öğrencilere sorular soruyoruz. Öncelikle bizimle röportaj yapmak istediğiniz için teşekkür ederiz. İlk sorumuzla başlıyorum. Birleşmiş Milletler ne için kuruldu sizce?
Dünyada barışı sağlamayı ve uluslararası ilişkilerin düzenlenmesi için kurulmuştur.
Kuruldu.
Birleşmiş Milletler e, dünya barışını sağlamak için, dünya sağlığını, huzuru ve sükuneti sağlamak adına kurulmuş bir topluluktur.
Şimdi Birleşmiş Milletler'in kuruluş amacı e, dünya barışını sağlamak. Ama bunu sağlayabildiği tartışılır. Sağlayabildiğini düşünmüyorum. E, şu an gündemde olan bir savaş var mesela, İsrail'in Gazze üzerinde bir e, soykırım derecesinde bir yaptırımı var. Ama e, İsrail'e şu anda ne Birleşmiş Milletler ne başka bir devlet ne başka bir güç müdahale edemiyor. O yüzden ben görevlerini yapabildiklerini düşünmüyorum.
Birleşmiş Milletler'in dünyadaki rolü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Dünyada bar- barışı korumak için en önemli kurulan kuruluştur.
E, günümüz dünyasında evet belli başlı etkileri olabilir ama şu an için bence hiçbir etkisi olmadığını söyleyebilirim. Özellikle Filistin-İsrail Savaşı'nda Gazze'de öldürülen masumca çocuklar için yapılan, yani hepimizin de gördüğü gibi sıfır. E, o yüzden şu an Birleşmiş Milletler bence kendi kuruluş amacını yerine getirmemektedir.
Şimdi Birleşmiş Milletler'in kuruluş amacı e, dünya barışını sağlamak. Ama bunu sağlayabildiği tartışılır. Sağlayabildiğini düşünmüyorum. E, şu an gündemde olan bir savaş var mesela, İsrail'in Gazze üzerinde bir e, soykırım derecesinde bir yaptırımı var. Ama e, İsrail'e şu anda ne Birleşmiş Milletler ne başka bir devlet ne başka bir güç müdahale edemiyor. O yüzden ben görevlerini yapabildiklerini düşünmüyorum.
Teşekkür ederiz.
Hı hı. Hı hı.